Kadriye Sancar, Frankfurt Echzell kentinden geliyorum. Covid'den dolayı korktuk yani bayağı gelmemeye. Ama kararlıydım kilo vermek için. Onun için bir an önce olup çıkmak istiyordum. Tufan Bey'i de duydum, öğrendim. Çok memnun kalanlar var arkadaşlar arasında. Onun için kararımızı buraya verdik, geldik. İyi ki de gelmişim. Çünkü ilk ameliyat olduğum günden bir saat sonra hemen ayağa kalktım. Ayağa kalktıktan sonra her saat başı yürüttüler. Her saat başı yürüdüm. Şimdi ikinci gündeyim, çok şükür. Çok iyiyim. Mutluyum. Bir de bu Covid'i atlatır gidersek ondan daha çok mutlu olacağım. Ben kalp hastasıydım. Yani kalp rahatsızlığım var. Sürekli kalp doktorum bana kilo vermemi öneriyordu. Fakat spora git diyordu, yorma kendini diyordu. Spora da gittim mi yorulmamak elden değil, kalbi yoruyormuşum en çok. Sonra bana sporu da bıraktırdılar. Onun için kilolarımdan yani o yüzden çok şikayetçiyim. Çok memnun kaldım. Güle güle gidiyorum vallahi kilolarım gidecek diye.
Süper maşallah. Kaç kilo gitmiş düşünmüyorum.
Ne kadardı?
3-5 kilo gitmiş herhalde.
Aynen 3,5 kilo gitmişti.
3,5 kilo. İyi hadi bakalım.
Evet.
Bu bir işaret. Aynen aynen. İyi geçti mi her şey?
Her şey çok güzel.
Maşallah.
Bye bye. <laughs>